Selam millet, nasılsınız? Valla ben harikayım. Bugün çok çok uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyla, yani Çağdaş Türk Edebiyatı videosuyla karşınızdayım. Aslında bunun öncesinde başucu kitapların videosunu çekecektim. Fakat benim Edirne'ye gitmeme bir gün kaldı ve ister istemez hazırlanması gereken bavullar var. Bir de baktığınız zaman günde iki tane video çekmek gerçekten yorucu bir olay. Üstelik başucu kitaplarım benimle birlikte gittiğim her yere geldiğinden onu Edirne'de çekmeye karar verdim. Burada kitaplığımın içerisinde elimde çok daha fazla materyal varken Çağdaş Türk Edebiyatı videosunu da burada çekmeye karar verdim. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum ama bununla ilgili de bazı kaygılarım var. Çünkü hani Çağdaş Türk Edebiyatı'nı ve Çağdaş Dünya Edebiyatı'nı ben son 1,5 yıldır okuyorum. Fakat özellikle Çağdaş Türk Edebiyatı'na yatkın olan insanlar, bu türü çok daha iyi bilen insanlar hani başlangıçta şu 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 kitapların okunması lazım, şu yazarların muhakkak orada olması gerekiyordu ama sen niye koymamışsın diyebilirler. Okumadığım insanlar da olabilir. Çünkü sonuçta ben bunu 1,5 yıldır okuyorum. 1,5 yıldır ağırlıklı olarak Çağdaş Türk Edebiyatı okuyorum. Hani işin bilir kişisi ya da piri değilim. O yüzden ben daha çok kendi okuduğum türlü, hani kendi okuduğum kitapları, hangi kitapla başladım, sonrasında kim geldi, sonra hangi yazarla tanıştım, bunları göstereceğim. Öncesinde popüler kültür, bestseller, daha genç yetişkin, fantastik kurgu, fantastinin hemen hemen her türü, historical romance ya da işte tarihi kurgu tarzında okuyan, hani edebi anlamda bana bir şeyler katmasını istemediğim, dizi izler gibi, film izler gibi kitap okuyan bir insandım ben. Daha sonrasında her şey geçtiğimiz Ağustos'ta onun kitaplarını okumamla başladı. Geçtiğimiz yılın Ağustos'unda onun kitaplarını okumamla başladı. Bunu zaten biliyorsunuzdur. YouTube'da olsun, Instagram'da olsun birçok yerde bahsetmiştim. O benim aşık olduğum insan, gerçekten çok sevdiğim birisi ve hayatımın epey bir yerini kaplıyor. Tanıştığımız günden bu yana ne zaman başım sıkışsa, ne zaman bir şeyin içerisinde daralmaya başlasam, bu ayrı da olsak, birlikte de olsak her daim yardıma koşar ve ben onunla konuşmaktan gerçekten çok büyük bir keyif alırım. <coughs> Ve şunu da söylemem lazım ki şu anda sizin hani karşınızda duran bu insanı sevmenizi sağlayan kişi de o. Çünkü benim çok kalın bir duvar, çok kalın duvarlarım vardı. İnsanlarla çok içli dışı değildim. Daha içime dönüktüm. Böyle bir dışa dönüklük ya da kamera karşısında bir şey yapacak olmak gerçekten benim için bir hayaldi. Yani yazardım ederdim bilmem ne falan ama öyle çok bir şeyim yoktu. Biraz nalet bir insandım ta ki onunla tanışana kadar. O bana birçok şeyi gösterdi. Yani insanlara olan sevgiyi, çevreyi, toplumu birçok yönde benim düşüncelerimin evrilmesine sebep oldu. Fakat hala bana yabancıydı bir yerde. Ama ben de şöyle bir şey istedim. Yani onu çok daha iyi tanımak istiyorum. Onu daha iyi görebilmek, daha iyi anlayabilmek istiyorum. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım diye düşünürken dedim ki en güzeli Onun okuduğu kitapları, onun sevdiği yazarları okumak. Yani çok daha öncesinden biliyordum çünkü o bana genelde isimler veriyordu, işte Aslı Erdoğan oku ya da işte şu kitabı oku bak bunu yap bilmem ne falan diyor. O benim kitaplarıma genelde çöp kitaplar derdi. Ben de onun kitaplarını okumazdım o zamanlar. Sonrasında okuyormuşsun işte. Neyse ve ben böyle yavaş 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 okumaya başladım. Çünkü bir insanı tanıyorsanız, en azından onun nelere tepki verdiğini, nelerle mutlu olduğunu biliyorsanız onun okuduğu satırlarda, onun sevdiği kitaplarda nerede üzüldüğünü, nerede mutlu olduğunu, nerede ağladığını, nerede gözyaşı döktüğünü, nerede küfür ettiğini, nerede öfkelendiğini hepsini ufak ufak bilebiliyorsun ve ben gerçekten hem onun iç dünyasında yolculuğa çıkmış oldum. Bu sayede kendi kendimi birazcık daha geliştirdim. Çünkü onun iç dünyasıyla birlikte benim de iç dünyam yavaş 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 değişmeye başladı. İşte böyle. O yüzden ben şimdi hangi kitapları okudum, hangi yazarlarla başladım, sonrasında neler oldu bunlardan bahsedeceğim. Aralarında gerçekten çağdaş Türk Edebiyatı'nın içerisinde olması gereken ama olmayan kitaplar varsa da lütfen şimdilik kusuruma bakmayın. Daha sonra diğerlerini okuduğum zaman bunun kısım 2'si, kısım 3'ü bilmem nesi falan da gelecektir. Şimdi o zaman <coughs> başlayalım kitaplara. Benim çağdaş Türk Edebiyatı'na giriş kitabım Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adamı oldu. Kabuk Adam benim aldığım dönemlerde pek bulunmayan bir kitaptı. Fakat onun en çok sevdiği yazar ve en çok sevdiği kitabı da bu. Aslı Erdoğan gerçekten onun hayatını değiştirmiş. Nasıl Kabuk Adam Aslı Erdoğan'ın hayatına girip onu değiştiriyorsa Aslı onun hayatına girmiş ve onu değiştirmiş. O da benim hayatıma girdi ve beni değiştirdi. O yüzden bir milattır benim için. <coughs> Çok çok severim bu kitabı. Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adamı'nı şu anda her yerde bulmanız mümkün. Benim aldığım zamanlarda genelde hiçbir yerde bulunamıyordu ve ben de çok çok zor bulmuştum ki ilk baskısı var bende. Özellikle ilk baskı olsun diye uğraşmamıştım. Yani korsanı olsa korsanı bile almaya razıydım ama yoktu. Neyse ki buldum ve okudum. Aslı Erdoğan muhteşem bir yazardır ve muhteşem bir insandır. Üstelik dünya edebiyatında gelecek 50 yılın yazarları arasında seçilmiştir. Kendini inanılmaz geliştirmiş, CERN'de çalışan bir bilim adamı, bilim adamı değil, bilim insanı aslında. Fakat daha sonrasında Karayiplere gidiyor ve Karayipler'de bir kabuk adam, yani kabuk adamla tanışıyor, ona aşık oluyor ve daha sonrasında hayatında neler yapmak istediğini, nelerden vazgeçmesi gerektiğini, neleri toparlamak istediğini, nasıl yaşamak istediğini Kabuk Adam da bize yavaş yavaş anlatmaya başlıyor. Burada da öyle. Gerçekten CERN'de çalışan bir insan Aslı Erdoğan. Daha sonrasında Karayiplere gidiyor bir iş eğitim gezisi için ve orada kendini tamamen değişmiş olarak buluyor. Çünkü asıl yapmak istediği şey yazmak. Çocukluğundan beri yazan bir insan fakat kendini hep böyle olmak istemediği yerlerde bulmuş, olmak istemediği bir mesleğin içerisinde bu değişimi anlatıyor. Muhteşem bir kitaptı. Kabuk Adam'la karşılaşmaları, Kabuk Adam'ın ona kendi geçmişini anlatması ve ikisinin birbiriyle yakınlaşması, daha sonrasında olanlar edenler falan, öyle mıç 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 bir aşk kitabı okumayacaksınız kesinlikle. Sadece içerisinde var yani bunlar.
Harikadır. Muhteşem bir kitaptır ve kesinlikle çağdaş Türk Edebiyatı'na Kabuk Adam'la, yani Aslı Erdoğan'la girmenizi isterim. Eğer ki Kabuk Adam'la başlamayacaksınız muhakkak ve muhakkak Kırmızı Pelerinli Kent'i okuyun. Kırmızı Pelerinli Kent de yine benim okurken bu otobiyografik bir kitap da aslında. Yani ben en azından öyle görüyorum ki Kırmızı Pelerinli Kent'i de otobiyografik bir roman olarak görüyorum aslında ben. Normalde öyle değil tabii. Hani otobiyografik olduğu hiçbir şekilde söylenmiyor. Fakat Aslı İstanbul'da olmayı sevdiği gibi Rio'da yaşamayı da seviyor ve hayatının bir kısmını Rio'da yaşıyor. Burada da Rio'nun gösterilmeyen yüzünü görüyorsun aslında. Orada insanların nasıl ölümle iç içe yaşadığını, mafya cinayetlerini, işte o favelalar arasındaki çatışmaları, kokain ticareti bilmem nesi falan ekrana yansımayan, bize gösterilmeyen yönünü gösteriyor. 9 yaşındaki kızların hayat kadını olarak çalıştırılmaya başlanmasını ya da işte ölülerin yanından rahat rahat geçildiğini, yani artık hiç kimsenin ölüleri farklı bir şey olarak görmediğini, <coughs> o acımasız yanı, o siyahların arasında beyaz olmayı o kadar güzel bir şekilde veriyor ki ben çok beğenmiştim. Kabuk Adam'la başlamanızı isterim. Kabuk Adam'ı eminim ki çok ama çok seveceksiniz ve Kabuk Adam sizde bende yaptığı gibi büyük bir etki yapacak ve birçok şeyi farklı görmenizi sağlayacak. Ama olmadı Kırmızı Pelerinli Kent okuyun. En olmadı Mucizevi Mandarin'le başlayın. Çünkü bu üçü Aslı Erdoğan'a başlamak için en güzel kitaplardandır. Diğerleri hani Taş Bina ve diğerleri işkence üzerine yazılmış harika bir kitap olmasına rağmen belki birazcık ağır gelebilir. Bunların dilleri çünkü çok çok daha hafif. Yani Aslı Erdoğan'ı tanıdıktan sonra Taş Bina ve diğerlerinin de ağır bir dili yok. Sadece anlamlandırmak belki biraz zor olabilir. Onunla başlarsınız. Diğer denemelerini de Aslı Erdoğan'ı tanıdıktan sonra okumanızı isterim. Bir sonraki kitap Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı. Ben Kürk Mantolu Madonna'yı aslında lisede okudum. Fakat lisede okuduğumda bana çok bir şey katmamıştı. Çünkü aşık değildim. Yani aşkı tatmamıştım, bilmem ne olmamıştı. Bana göre öyle çok da ekstrem bir şey değildi. Daha sonrasında okudum ve buradaki aşkı tam manasıyla anlayabildim. Ama tabii olay sadece aşk falan değil. Sabahattin Ali Türk Edebiyatı'nın en iyi yazarlarından bir tanesidir. Yani kesinlikle mihenk taşlarından bir tanesidir. Çünkü Sabahattin Ali size en ama en en ama en basit görünen insanın, toplumun içerisinde dikkate alınmayan insanın bile aslında kendi içerisinde ve hayatında muhteşem şeyler yaşayabileceğini kanıtlar. Buradaki Rakıp Efendi gibi. Rakıp Efendi, efendi yani o bey yerine efendi sıfatı verilmiş. Kimsenin çok önemsemediği, etmediği, toplumun içerisinde gerçekten çok silik kalmış bir karakter. Ve daha sonrasında onun günlüklerinden geçmişinde yaşadıklarını, yaptığı yurt dışı yolculuğunu, orada Kürk Mantolu Madonna Maria ile karşılaşmasını ve bunların yaşadıkları büyük aşkı, daha sonrasında olanlardan sonra en son nasıl bu hale geldiğini muhteşem bir şekilde anlatır. Sabahattin Ali genelde bu tarz şeyleri kullanır. Kuyucaklı Yusuf'ta da aynı şey vardır. İçimizdeki Şeytan birazcık daha farklı ama o iki kitabı da efsanedir. Yine de eğer daha öncesinde Sabahattin Ali okumadıysanız muhakkak ama muhakkak Kürk Mantolu Madonna'yı okuyun derim. Bir sonraki yazar <coughs> Benim aslında onun kitaplarından çok daha öncesinde de okuduğum Aslı Tohumcu. Aslı Tohumcu'nun ben öncelikle Ölü Reşat'ını okumuştum. Bir arkadaşımda görmüştüm. Çok çok beğenmişti. Ve daha sonrasında gittim ben de aldım. Okuduğumda sevmiştim ama tam manasıyla çözememiştim. Çünkü Aslı Tohumcu'nun kendine ait farklı bir üslubu var ve her kitabında aslında bu üslubu görmek de mümkün. Daha sonrasında Yok Bana Sensiz Hayat'ı okudum onun kitaplarının içerisinde ve Yok Bana Sensiz Hayat benim yani Aslı Tohumcu'ya hayran kaldığım kitaplardan bir tanesi olmuştur. Sonrasında Taş Uykusu'nu ve diğer kitaplarını okudum. Abis olsun. Benim elimde sadece Şeytan Geçti kitabı yok. Hala yok. Bulamadım onu. Okuyamadım. Onun dışında diğer kitaplarını okudum. Hatta çocuk kitaplarını okudum. Çünkü onun bakış açısına hayranım. Aslı Tohumcu'nun bakış açısına ve üslubuna hayranım. Çocuk kitaplarının nasıl olduğunu da görmek istedim. Onları da okudum. Onu da çok beğenmiştim ama Yok Bana Sensiz Hayat kesinlikle Aslı Tohumcu'ya başlamak için efsane kitaplardan bir tanesidir. Burada birbirini seven iki insan var. Sevgililer ve daha sonrasında bir tanesi ölüyor ve bu ölümün ardından onun ölümüyle baş edememe, bir daha asla yanında olamamayla baş edememe ve geri alma duygusunu anlatıyor. Fakat bunu o kadar fantastik ve o kadar çocuk kafasıyla anlatıyor ki yani hayran olmamak elde değil. Çok çok beğendiğim bir kitaptı. Gerçekten çok sevmiştim. Bu kadar ince olmasına rağmen bende hala yeri çok büyüktür. İçerisinde de bayağı alıntı aldığım yerleri vardır. Daha sonrasında Ölü Reşat'ı tekrar okudum ve çok daha iyi görebildim. Taş Uykusu yine Aslı Tohumcu'dan en sevdiğim kitaplardan bir tanesidir. Çünkü bir toplu taşıma içerisindeki insanların duygularını anlatır. Hiçbir konuşma yoktur. Fakat kafalarının içerisindeki düşünceleri görürsün. Oturduğun yerde toplu taşımadaki insanları incelemeye başlarsın o kitaptan sonra. Efsanedir. Çok iyi kişilere girebilir veya toplumu incelerken çok farklı yerlerden bakabilir Aslı Tohumcu. O yüzden muhakkak ama muhakkak okumanız gereken yazarlardan bir tanesi. Bir diğer yazarsa Sema Kaygusuz. Sema Kaygusuz'un bende çok ayrı bir yeri var. Yani şöyle bir şey var. Eğer hala Sema Kaygusuz'la tanışmadıysanız, benle tanıştığınızda size büyük ihtimalle Sema Kaygusuz'un herhangi bir tane kitabını alır ve hediye ederim. Sizi Sema Kaygusuz'la tanıştırmak isteyen kişi olmak isterim. Çünkü Sema Kaygusuz çok güzel. Ya gerçekten çok güzel. Ben biliyordum zaten Sema Kaygusuz'u çok çok sevdiğini, çünkü o şey demişti, hani kelimeleri alıp bu kadar güzel kullanabilmesine, onları bu kadar iyi bir şekilde yan yana getirip bambaşka sunabilmesine hayranım demişti. Ve ben daha sonrasında Sema Kaygusuz'u tabii göz hapsi içerisinde almıştım. Yüzünde Bir Yerle başladım ve daha sonra diğer kitaplarını da okudum. Elimde bir tane var, Yere Düşen Dualar. Tek kitabı, okumadığım tek kitabı ve onu okumamak için gerçekten kendimle cebelleşiyorum. Elimde başka herhangi bir Sema Kaygusuz kitabı yok. Ha, tekrar tekrar okur muyum? Evet. Bu kitap benim başucu kitaplarımdan bir tanesi çünkü şurada gördüğünüz böyle devasalı alıntıları vardır. Çünkü bu kitap toplum olarak yitirdiklerimizi anlatır. Bir fotoğrafçının gözünden anlatılıyor olay ve aslında fotoğrafçının hikayesi değil, fotoğrafçıyla konuşan bir benliğin hikayesidir. Oradan babaannesine gidilir ve Hızır, babaannesi üzerinden Hızır'ı aramak Hızır'ı aramak için bir yolculuğa çıkarsın. Bu Hızır'ı aramak aslında çok daha farklı yerlere gider. Anadolu'da kullanılan mitler vardır içerisinde. Hızır mitini görürsün. Birçok fantastik değil, birçok mitsel olay içerisinde işlenir. Çünkü toplum olarak neleri kaybettiğimizi ancak en iyi o şekilde gösterebilirdi. Yani karşılıksız sevmeyi, karşılıksız vermeyi, arkasından bir şey almadan sadece mutlu olmak için bir şeyler bağışlamayı unuttuğumuzu gösterir. Hızır'ı aramak derken de şöyle, önceden Tanrı misafirlerine kapılar açılırdı. Onlar elinde ne varsa ekmeğinin yarısını verirdin, yine beslerdin, ne derdin falan. Şimdi kapımıza gelen Tanrı misafirini kovuyoruz ya da dilenciye taş atıyoruz, kışkışlıyoruz bilmem ne falan. Buradan bakın, önceden Hızır geldiği zaman ben Hızır'ım diye çıkmıyor sonuçta. Bir evsiz olarak gelebilir, bir bambaşka bir şey olarak gelebilir ve gelen herkese Hızır sayarmış insanlar. Hızır olduğu için de ona elindekinin yarısını verir, paylaşır, neyi varsa onu sunarmış. Ama biz bunu kaybettik ve bununla birlikte aslında birçok şeyi kaybettik. Hoşgörüyü kaybettik, her şeyi kaybettik ve bütün bunların içerisinde yüzünde bir yerde anlatıyor. Sema Kaygusuz'un hikaye kitapları da çok güzeldir. Özellikle Doyma Noktası'nı öneririm. Onun içerisindeki Tüy ve Tohum Zamanları diye bir kitabı öyküsü olması lazım. O çok güzeldi. Doyma Noktası hikayesi de yine aynı şekilde güzeldi. Sandık Lekesi kitabı da güzeldir. O da öykü kitabı. Fakat Kara Duygun'la başlamayın. Kara Duygun birazcık daha farklı gelebilir size. O biraz daha ilerledikten sonra, Sema Kaygusuz'u birazcık daha tanıdıktan sonra <clears throat> okumanızı istediğim kitap ve Barbar'ın Kahkahası'nı muhakkak okuyun. Mesela Barbar'ın Kahkahası da harika bir romandır. Orada bir otelde ya tatil yapan insanlar üzerinden toplumu ve işte kişi yapılarını muhteşem bir şekilde inceler. Olaylar dahilinde de birçok şeyi görebilirsin. Çünkü şöyle bir şey var. Örneğin bir sidik olayı vardır orada. O sidik olayıyla toplum olarak aslında gözümüzün önüne sokulan derdi değil de çok basit minnacık bir şey olanı alıp büyüte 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 farklı yerlere getirdiğimizi, olması ve çözülmesi gereken sorun yerine basit şeylerle ilgilendiğimizi o kadar güzel verir ki Sema Kaygusuz, böyle hayran kalırsın. Her bir karakteri efsaneydi. Onun dışında bir de Esir Sözler Kuyusu var. Esir Sözler Kuyusu'nu mümkünse Sema Kaygusuz'dan en son okuyacağınız kitaplardan biri olsun. Çünkü o ilk kitabı aslında, ilk öykü kitabı. Ondaki hikayeleri birazcık daha gençlik zamanına ait şeyler ve en sona bırakırsanız bu muhteşem kadının nereden nereye evrildiğini muhteşem bir şekilde görmüş olacaksınızdır. Bir diğer yazar okuduğum benim. Burada şu anda kitabı yanımda getirmemişim ama Yaşar Kemal'in Filler Sultanı ve Kırmızı Sakallı Topal Karınca. Yaşar Kemal zaten Çağdaş Türk Edebiyatı'nın içerisinde muhakkak okumanız gereken yazarlardan bir tanesi. Çünkü onun kitapları gerçekten çok iyidir. Ama özellikle ve özellikle bu başlangıçta Yaşar Kemal'le de tanışmak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Filler Sultanı ve Kırmızı Sakallı Topal Karınca'yı muhakkak okuyun. Çünkü Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca Muhteşem bir toplum analizidir. Muhteşem bir toplum eleştirisidir. Çok çok güzeldir. Fillerin karıncaları kullanabilmek adına onların nasıl filleştirdiğini, nasıl kendilerini fil zannetmesi gerektiğini, içinde bir şey kuşu, hüma kuşuyla mı? Hüma mıydı? Hüma değil. Bir şey kuşuyla birlikte, aklıma gelmiyor şu anda. İşte etrafında ona yardakçı olan kişilerle nasıl kendi dillerini unutturduğunu, onların geçmişlerini unutturduğunu, nasıl iyi iş yaparlarsa fillerin onları tekrar fil yapacağını, hatta bir yerden sonra siz zaten filsiniz ama küçüksünüz işte biz sizi büyüteceğiz kıvamına getirdiğini, bir ülkenin dilini elinden almayla, yasaklarla, ondan sonra ne denir ona bir şey denir, sansürlemelerle, işte belli kelimelerin yasaklanmasıyla bilmem neyle nasıl yönetilebileceğini, o insanların hırsları uğruna ne şekilde yönetilebileceğini o kadar güzel bir şekilde gösterir ki ben onun kitaplarında zaten onun da yorumunu yapmıştım ve bütün liselerde aslında okutulmasını istediğim kitaplardan bir tanesidir Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca. Çünkü gerçekten ama gerçekten özellikle Türkiye'nin muhteşem bir toplum eleştirisidir bu. Nasıl kandırıldıklarını harika gösterir. Onunla başlayabilirsiniz Yaşar Kemal'i ve diğer bütün kitaplarını da okuyabilirsiniz aslında. Yaşar Kemal'in yine de belli başlı kitapları o kadar hemen ilk okunduğunda şey olmaz. Ama kesinlikle Filler Sultanı ve Kırmızı Sakallı Topal Karınca'yı okuyun. Bir diğer kitap <clears throat> ve yazar Ayfer Tunç. Özellikle de Suzan Defter. Ben Suzan Defter'le tanıştım Ayfer Tunç'la ve çok farklıydı benim için bu. Çünkü iki yalnız insanı anlatıyor ve kitabın yazılışı biçimiyle de çok çok farklıydı. Bir kadın, bir de erkek var. Yaşlı bir adamla orta yaşlı bir erkek, pardon, yaşlı bir adamla orta yaşlı bir kadının hikayesi bu. İki yalnızın hikayesi ve birbirleriyle konuşmaya başlayıp birbirlerini iyileştirmesinin hikayesi. Birbirlerini hiç tanımıyorlar. Adam evini kiralık olarak gösterip gelen müşterilerle, yani evi almak için gelenlerle konuşan bir adam. Birçok şey yaşamış, evlenmiş, boşanmış, edinmiş, kendi hayat hikayesini okuyorsun. Aslında her ikisi de hayatında belli yanlışlıklar yapmışlar. Yanlışlar yapmışlar ya da yanlış anlaşılmışlar ve şu anda oldukları yerdeler. Hayatlarını değiştirmek istiyorlar ama değiştirmek istediklerinin de farkında değiller. Ta ki birbirleriyle karşılaşana kadar. Yazım anlamında da çok farklı bir kitaptır bu. Çünkü sol tarafı adama, sağ tarafı kadına ait. Ve okurken başlıklar başlıklar var ve günlük günlük gidiyor zaten. Örneğin burada 16 Kasım yazar, burada da 16 Kasım yazar. 16 Kasım'da adamın günlüğünü okursun, kadının günlüğünü okursun. Arkaya geçer biter. Sonra 17 başlar. Sonra işte başa dönersin ve onu okursun. Bu şekilde okumanızı isterim. Gün gün her birinin kendi günlüğünü okuyun. Birbirlerine anlattıkları Birbirlerine anlattıkları ve günlüğüne yazdıklarını okuyun, paylaşımlarını okuyun. Çok güzeldir. Yani kendinizi yalnız hissettiğinizde başvurabileceğiniz kitaplardan bir tanesi bu. Daha sonrasında da Ayfer Tunç'tan diğer bütün kitapları okuyabilirsiniz. Aziz Bey Hadisesi olur, bu Mağara Arkadaşları olur. Ben henüz şeyi okumadım. Ne dersin ona? Bir Deliler Evi'nin yalan yanlış anlatılan kısa tarihçesini okumadım. Onu okumak için bekliyorum. Bir de tabii Kırmızı Azap. Bu iki kitabı özellikle okuyacağım. Önümüzdeki hayatta okuyabilirim. Ekim'de okuyabileceğim kitaplardan. Bir sonraki yazarsa Barış Bıçakçı. Barış Bıçakçı muhteşem bir yazardır. Yani şöyle diyeyim, bütün hikayelerini sanki karşılıklı oturmuşsun çay eşliğinde Barış Bıçakçı sana anlatıyormuş gibi. Okumuyorsun da dinliyormuşsun gibi. O kadar rahatlatıcı, o kadar güzeldir. Çağdaş Türk Edebiyatı'na başlamak için kesinlikle seçebilecek yazarlardan bir tanesi. Ama başlayacaksanız da bizim büyük çaresizliğimizle başlayın ve sakın bunun filmi varmış, önce onu izleyeyim gibi bir hata yapmayın. İlker Aksum oynuyor olmasına rağmen filmi kesinlikle kitaptan daha farklı. Yani o ruhu yansıtmıyor. Diğer kitaplarını okudum. Elimde okunmamış iki tane kitabı var. Bunlar Veciz Sözler ve Bir Süre Yere Paralel Gittikten Sonra. Onları da en yakın zamanda okuyacağım ama yeni kitabı olmadığı için ister istemez biraz bekletiyorum. Bir de Kurbağalara İnanıyorum var. Kurbağalara İnanıyorum Ayhan Geçgin ve Behçet Çelik'le birlikte yazdıkları bir kitap. Bir mektuplaşmalar kitabı. Onu da bekletiyorum şu an için. Çünkü Ayhan Geçgin'in bir kitabını okumayı bekliyorum. Onu da okuduktan sonra Ayhan Geçgin'i de birazcık tanıyıp daha sonrasında üçünü işte kitabını okuyacağım. Bizim Büyük Çaresizliğimiz gerçekten çok güzel bir kitaptır ve dediğim gibi Barış Bıçakçı ile tanışmak istiyorsanız kesinlikle bu kitabı okumanız lazım. Ender ve Çetin'in arkadaşlığını görmeniz lazım. O arkadaşlık normal hayatta karşılaşabileceğiniz bir şey değil. Yani eğer öyle bir şey olsaydı ben kitaplığımın yarısını çok rahat bir şekilde verirdim. Ender'i de Çetin'i de çok seveceksiniz. Yani birbirlerinden aslında çok farklı fakat çocukluklarından beraber, çocukluklarından itibaren birlikte büyümüşler. Aynı okula gitmişler, aynı ortaokula gitmişler, aynı liseye gitmişler, bir sürü macera yaşamışlar. Üniversitede bir tek ayrılıyorlar. Daha sonrasında tekrar birlikte yaşamaya başlıyorlar ki hani arkadaşlıkları o kadar şey ki kadınlarda bile Ender Çetin'i arıyor, Çetin Ender'i arıyor. Ama tabii ki bunların hiçbirisini bulamıyor. Biraz daha hani eşcinselliğe yakın bir arkadaşlıkları var ama kesinlikle eşcinsel temalı bir kitap değil. Harikaydı ve aynı kıza duydukları aşkı anlatıyor burada. Aynı evde üçünün birlikte yaşamasını ve o kıza duyulan aşkı Ender'in gözünden ve Çetin'in gözünden. Hep Ender anlatıyor gerçi. Çünkü zaten kitabın üslubu da o şekilde. Ender'in Çetin'e yazdığı mektuplar gibi göreceksin. Ender bak burayı, Çetin bak burayı iyi dinle. Bak burasında şu var. Bak burada bunu demiştin ama böyle böyle diye. O anlatım havası o kadar güzel ki dediğim gibi sanki karşınızda Ender oturuyor ve sana anlatıyor, sen onu dinliyorsun. Barış Bıçakçı'nın diğer kitaplarında da aynı şey mümkün. Başlangıç olarak bunu seçin. Daha sonrasında Sinek Isırıkları'nın müellifini okuyun. Sinek Isırıkları'nın müellifi de bir aslında durum romanı. Yani hani öyle çok ekstrem olayların bilmem nelerin falan olduğu bir şey yok. Cemil'i görüyorsun, toplu konutlarda geçiyor. O evliliği görüyorsun.
Birazcık daha durgun olmasına rağmen Barış Bıçakçı'yı tanıdıktan sonra seveceğiniz kitaplardan bir tanesi olacaktır. Seyrek Yağmur çok daha farklı bir konuya sahip. Herkes herkesle dostmuş gibi Barış Bıçakçı'nın ilk kitabı olmasına rağmen kesinlikle en son okumanızı istediğim kitaplarından bir tanesi. Çünkü Ender ve Çetin'i, Cemil'i ve diğer karakterlerini o kitabın içerisinde görmeniz mümkün. Bir diğer yazarsa Yekta Kopan. Yekta Kopan kesinlikle kelimelerle arası muhteşem olan bir yazar. Ben Kediler Güzel Uyanır ve şeyi okudum. Kediler Güzel Uyanır şu anda yanımda, diğerini çıkartmayı unuttum. Orada ismini unuttum. Bir de Baktım Yoksun. Bu üç kitabını okudum. Bir de Baktım Yoksun ve Kediler Güzel Uyanır da güzel fakat onlar öykü kitapları. Roman olarak başlamak istiyorsanız, aslında Yekta Kopan'la tam olarak tanışmak istiyorsanız seçeceğiniz kitapsa Aile Çay Bahçesi. Aile Çay Bahçesi bir hesaplaşma öyküsü. Annesiz büyüyen bir kızın öyküsü. Annesini öldürdüğüne inandığı bir kız kardeşe sahip. Zaten hayatı boyunca hiçbir zaman kız kardeşi istememiş. Üstelik kendisi çok bilgili biri olmasına rağmen hani fiziki olarak o kadar güzel değil ve toplumun içerisinde güzelliğin nasıl bir algı olduğunu ve güzelliğin bilgili olmanın karşısındaki tutumunu gösteriyor ve bunun karşısında ana karakterin değişimini görüyorsun, vahşileşmesini görüyorsun, daha farklılaşmasını görüyorsun, hayata karşı sert tutumunu görüyorsun. Kız kardeşle yapılan bir hesaplaşmadır bu. Babayla yapılan bir hesaplaşmadır bu. Efsanevi bir kitaptır. Ben çok çok beğenmiştim. Muhakkak ama muhakkak okumanızı istiyorum. Bir diğer yazarsa benim bayıldığım, ne yazsa okurum dediğim, elimde şu an 3 tane kitabı var okunmamış, Ahmet Büke. Ben Ahmet Büke'ye İzmir Postası'nın adamlarıyla başladım. Buna başlamamın sebeplerinden bir tanesi hem onun seveceğini bildiğim kitaplardan biri olması hem de İzmir'de geçiyor olması. Benim İzmir'e tutkum ayrıdır. Tamam, o da İzmir'de yaşıyor ve hani hayatı boyunca İzmir'de olmuş, hala orada. Bu da var ama yine de İzmir bende apayrı bir yere sahiptir. Yani ben ne zaman işte o şeyden girmeye başlarım, Karşıyaka'dan itibaren, Ali Ağaları bilmem neleri falan saymıyorum. Karşıyaka'dan itibaren İzmir benim bebeğimdir. Yani hani bütün hayatımı orada geçirebilirim ve İzmir'i muhteşem bir şekilde anlatıyor Ahmet Büke. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ahmet Büke'ye İzmir Postası'nın adamlarıyla başlayın kesinlikle. İşte Yüklük var mesela. Yüklük de güzel bir kitap olmasına rağmen Ahmet Büke ile ilk defa onunla başlayacaksınız. Size birazcık farklı gelebilir. Ya da Alnım Mavide ile başlarsınız. Sanki hep siyasi, çünkü bunun içerisinde daha 80 dönemi ve darbe sonrasında yaşananları anlattığı için hani sanki hep böyle böyle mi yazıyor diye düşünebilirsiniz. O yüzden yazara karşı ön yargınız oluşabilir. Her ne kadar güzel bir kitap olsa da. Sosyal <coughs> Ayrıntılar Ansiklopedisi ise Ahmet Büke'nin kendi çocukluğunu, kendi hikayesini daha absürt bir komedi olarak anlatmasını görüyorsun. Yani anne yok, baba yok, anneanne ve dedeyle yaşıyor ve anneanne ve dede de çok çok farklı kafalarda olan şeyler. Kendi hayatında da böyle fantastik şeyler oluşuyor, ediyor bilmem ne falan ama günlük yaşantıyı aslında çocuk gözünden ve çocuk kafasıyla okuyorsun. Efsane kitaplardır bu ikisi de. Fakat bunlarla başlarsanız Ahmet Büke'nin diğer kitaplarındaki dilleri size farklı gelebilir. O yüzden İzmir Postası'nın adamlarıyla başlayın. Benim okumadığım Anlım şey var. Çiğdem Külahı var. Kumru'nun Gördüğü ve Zeytin Ekmek var. O üçünü okumadım. Tam olarak onlarda ne olduğunu bilmiyorum ama okuduklarım arasından söyleyeyim. İzmir Postası'nın adamları gerçekten çok güzeldi. Yani bunun içerisindeki hikayelerin her biri ama her biri efsaneydi. Çünkü normal gelen bir hikaye gibi gözüküyor. Düz gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Ne var bunda falan derken öyle bir an yapıyor ki hikayeyi böyle değil, böyle bakman gerekiyor diyor. Ve sen hikayeyi böyle baktığın zaman o hikaye aslında aa diyorsun, evet ya bu buymuş. O kadar ince ayrıntılarla çalışıyor sana ve dili gerçekten çok güzel. Ben Sosyal Ayrıntılar Ansiklopedisini de çok seviyorum. Çünkü o çocuk kafasının içerisinde olmak ve Ahmet Büke'nin çocukluğuna gitmek, o olayları çocuk gözüyle nasıl fantastikleştirdiğini görmek. Üstelik gerçekten hani çok absürt bir dedeyle anneanne var. O dönemler gerçekten çok güzel anlatılmış. En beğendiğim yazarlardan bir tanesidir ve ne yazarsa yazsın kesinlikle okuyacağım yazarlardan bir tanesidir. Bir diğer yazarsa Tezer Özlü. Tezer Özlü aslında başlangıç için değil. Fakat Tezer Özlü'ye başlamak istiyorsanız okuyacağınız kitap kesinlikle Çocukluğun Soğuk Geceleri. Tezer Özlü en depresif yazan yazarlardan bir tanesi. Deliliğe bu kadar yakın olup bu kadar farklı bir hayat yaşayıp hani bu tarz hikayelerin çıkması genelde kendi hayatından kesitler sunar. Benim okuduğum 3 tane kitabı var. Bunlardan ilki Eski Sevgi Eski Bahçe'ydi. Eski Sevgi Eski Bahçe'yi okuduğum zaman şey demiştim. Ben Tezer Özlü'nün diğer kitaplarını okuduktan sonra bunu tekrar okumak zorundayım diye. Başlangıç olarak Çocukluğun Soğuk Geceleri olur. Çünkü zaten Tezer'in de ilk kitabı ve kendi hikayesini anlatıyor. 65 sayfalık, fakat bu 65 sayfayı öyle bir saat içerisinde okuyup kenara koyabileceğinizi kesinlikle düşünmeyin. Sizden en az yarım gününüzü alıyor. Çünkü özümseye özümseye gidiyorsun. Tezer'i tanıya tanıya gidiyorsun. Daha sonrasında şeyi okumuştum. Hayatın, bir dakika, nerede? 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 Yeryüzüne Dayanabilmek için okumuştum. Yeryüzüne Dayanabilmek için de güzeldir ama başlangıç olarak kesinlikle Çocukluğun Soğuk Gecelerini okuyun. Çağdaş Türk Edebiyatı okuyup da zaten Tezer Özlü okumamış olmak büyük bir kayıp olur. Bir diğer yazarsa Buket Uzuner. Buket Uzuner'i hepiniz lisede Büyük Beyaz Bulut Gelibolu'yla okumuş ve hani çok da sevmemiş olabilirsiniz. Belki hani kitapların içerisindeki o milliyetçi duygular, o savaş havası bilmem neyi falan görmek istemiyorsunuzdur. Ama Buket Uzuner okumak istiyorsanız İki Yeşil Susamuru ve özellikle Kumral Ada Mavi Tuna'ya kesinlikle şans vermeniz gerekiyor. İki Yeşil Susamuru ile ilgili bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Onu da severim, ayrı mesele ama Kumral Ada Mavi Tuna efsanedir. Yani bu muhteşem bir çocukluk hikayesidir. Bu muhteşem bir aşk hikayesidir. Bu muhteşem bir insanın kendi içinde yaşadığı savaşın hikayesidir. Efsanedir. Ben bu kitabı okuduktan sonra Kuzguncuk'a gittim. Çünkü olay çocukluk kısımları Kuzguncuk'ta geçiyor ve o kadar güzel anlatılmış ki yani orada Romanlar, Kürtler, Lazlar, Çerkezler, Hristiyanlar, Museviler, Müslümanlar hepsi bir arada yaşıyor ve hepsi birbiriyle bir paylaşım içerisinde. Yani Mevlütleri Hristiyanlar ve Museviler gelirken Paskalya'yı Müslümanlar ve Yahudiler de kutluyor. Ya da işte hiçbir şekilde ayrım yok. Lazlar ve Kürtler yan yanalar, Romanlar yan yanalar. Herkes bir arada, herkes birbirine saygı duyuyor. O kadar güzeldi ki zengin ve fakir ayrımı gibi bir şey de yok. Yani evet, bir kendi içlerindeki maddi gelir durumları ayrı olabilir ama sokakta şeyde herkes birbirleriyle yan yana. O esnafları anlattığı yerler, o sokaklar, o şeyler falan. Bitirdikten sonra Kuzguncuk'a da gitmiştim ve hani o şeyi istedim, o komşu kültürünü, o sokak kültürünü. Ben Sütlüce'de yaşamış bir insanım. Yani İstanbul Sütlüce'de yaşadım ve ben sokakta büyüyen bir çocuğum ve ister istemez de hani o şeyleri biliyorum, komşulukları da biliyorum. Biz öyleydik. Apartman olarak hep birbirimize giderdik falan. Sokaktaki herkes birbirini tanırdı. Mahalle bakkalı, mahalle esnafı, mahalle manavı, mahalle kasabı bilmem ne, marketler falan o kadar fazla yoktu. Böyle dediğim zaman kendimi de çok şey yapmak istemiyorum ama yani sonuçta 26 yaşındayım ve benim çocukluğumla şimdikilerin çocukluğu arasında ister istemez birazcık farklıdır. 18 yaşındaki birinin çocukluğuyla bile farklıdır. Yani bizde parka gitmek çok büyük bir olaydı. Wow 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 yapıyordum falan. Öyle değişik bir yerdeydik ama mahalle arkadaşlıkları falan vardı. Onu burada görmek o kadar güzeldi ki ve Buket Uzuner gerçekten çok iyi yazar. O aşkı da o kadar güzel vermişti. Mabel gibi sevmek diye bir şey var sonuçta. Yani hani Tuna'nın hikayesini okuyorsun ama adanın ona verdiği isimle Mabel. Efsaneydi bu kitap. Kesinlikle ama kesinlikle okumanızı istiyorum. Benim şu anda okumadığım Buket Uzuner'den Balık İzlerinin Sessizliği var. Onu yakın zamanda okuyacağım. Onun da yorumu gelecek. Bir diğer yazar, yanıma azı getirmemişim. Ben Hakan Günday'a azla başlamıştım.